Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Birinci, bu bölüme çok like gelirse kutuları ben biriktireceğim ve sizlerle birlikte açacağız. Arkadaşlar, oyuna ilk Shelly ile başlıyoruz. Ee, şurada Rosa var. Okala. Hadi hadi hadi, kaçma kaçma. Al sana be. Kaçarsan sonun budur. Ha, orada şarkıcı var, şarkıcı. Hayır öleceğim, dur dur dur, vurma vurma. Uh, şanslıyız. Şuradaki yükleri toplayayım ki. Lan geliyor lan geliyor. Hadi gel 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 gel. Böyle olursun. Aha, bir tane daha kardeşi. Ha. Oha, ne, ne zaman hesap, hesaplaşma kaldı? Daha yeni oyuna başladık. Aa, adam yine zehirli öldü galiba. Niyeyse. on kupa kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar, ikinci bölümde kutuları biriktireceğiz. Sizlerle birlikte açacağız. Nita da akşama kadar bekliyor. Evet. Galiba Nita ölmek için yaratılmış. Oo, benden aynısı ama aa, canı benden fazlaydı ama yine de öldü. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda videoyu sevdiniz mi sevmediniz mi yazın lütfen. Hesaplaşma. O El Primo hiç üç yük. Hadi. Evet. Arkadaşlar. Oh, öldü adam. Çıkış yapalım. Markete bakalım ne varmış markette. Uy, uy. Ya. Bir kaçırdık. Neyse. Çok güzel şeyler gelmiş de. Bizim daha hiç elmasımız yok.
Gidelim arkadaşlar. Şuradan kutuları alalım. Aa, Rosa. Yok yok. Onlar orada savaşsın. Biz şuradan alalım kutuları. Hay. Sonra siz orada savaşın, biz de. Allah bizi gördü. Allah al şunu, al şunu, kaç. Yok aslında niye kaçıyoruz ki? Ultimiz dolursa adamın Allah Allah kaçma. Bir de orada emoji atmıştı sanki. Gülen emoji. Ne oluyor? Ne oluyor? Üç kat takım kaldı. Yavaş öldürün ya. Oy altı yüklü ama öldü. Aa, Rosa ile kaldık. Dur can toplayalım. Dur dur. Gelme. Uy. Uf. Son hamleyi de ulti ile hallettik. Arkadaşlar. Ee, bence şu ana kadar iyi gidiyoruz yani. Başlangıçta iyi gidiyoruz. Şu an neredeyse hiç yani kaybetmedik. Yenilgimiz hiç yok. Gel gel. Ah ana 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 ana. Bizi öldürebilirdi. Canımız yani can azalmıştı.
Bling bling.
Ee, şarkı sesi duydum. Poco işte o. Poco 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 Poco. Orada. Dur gel gel gel. Gel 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 gel. Ulan ulti. Hayır. Ah. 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 Ölüyorduk. Arkadaşlar. Uy. Yükün canı. Ah, şunu alalım boş. Dört takım kalmış. Burada iki taş. Bak işte Poco. Bakalım kim yenecek. Oo, oy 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 ne oluyor? Ah. Bedavaya yük aldık. On yükümüz oldu. Nerede El Primo? Burada mıdır? Yok değil. Burada mıdır? Neredesin?
Oradaymış ya. Uuu, son hamleyi de ultiyle hamle hallettik. Yeni bir savaşçı açtım. Almak için dokun. Abi biz onları biriktiriyoruz. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşürüz.